Mersin'de bir mahalle muhtarı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla sokağa çıkma kısıtlamasından dolayı dışarıya çıkamayan çocuklara faytonlu, palyaçolu ve hayvan kostümleri içerisindeki gösteri gruplarıyla moral verdi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu yıl koronavirüs salgını dolayısıyla yurt genelinde sade bir törenle kutlanırken Nusratiye Mahalle Muhtarı Mehmet Dündar ise evden çıkamayan çocukları için farklı bir etkinlik düzenledi. Dindar, gönüllülerden oluşan faytonlu ekip, palyaço ve kül kedisi kıyafetlerinden oluşan gösteri ekibiyle ara sokaklarda gösteri düzenleyerek balkona çıkan çocukları eğlendirdi. Ekibiyle birlikte mahalle sınırları içerisinde cadde cadde, sokak sokak dolaşan Muhtar Dindar, grubuyla birlikte müzik eşliğinde gösteri yaparak günlerdir evlerinden çıkamayan çocukların eğlenceli vakit geçirmelerini sağladı. Apartmandaki vatandaşlar da renkli görüntüler sunan muhtar ve ekibine balkonlarından eşlik etti.
Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Biz büyük bir çınarız. Çınar olarak köklerimiz çok sağlam. Çocuklarımız da çınarın dalları.